Merhabalar, bu bölümümüzde Kur'an'dan yola çıkarak ilahi adalet, insanın sorumlulukları ve vahyin doğası gibi konulara odaklanan derin bir dünya görüşüne ele alacağız. Tamam, hadi başlayalım. Anlatının en temelinde yatan fikir şu. Herkesin tek başına, bizzat kendisini savunmak için geleceği mutlak bir hesap günü var. Ve o gün geldiğinde ne yaptıysanız karşılığını tam olarak alacaksınız. Kimseye zerre kadar haksızlık yapılmayacak. İşte bu nihai hesaplaşma fikri, yani bütün amellerin bir karşılığı olacağı düşüncesi, aslında bundan sonra gelecek her şey için çıtayı en başından belirliyor. Yaptığımız her şeye ne kadar büyük bir sorumluluk yüklendiğini gösteriyor. Peki bu adalet kavramı soyut kalmasın diye ne yapılıyor? Metin, ilahi lütufları görmezden gelmenin sonuçlarını göstermek için çok güçlü ve akılda kalıcı bir hikaye anlatıyor. Bir şehrin hikayesi bu. Gözünüzde canlandırın. Herkesin güvende olduğu, huzurlu, refah içinde bir topluluk. Rızıkları, yani geçimleri her yerden adeta akıyor. Bolluk bereket içindeler. Ama işte ne oluyor? Sahip oldukları bütün bu nimetlere rağmen o şehrin halkı nankörlük ediyor. Bu iyi durumu, bu refahı kanıksıyorlar, sanki hep öyle olacakmış gibi davranıyorlar. Ve işte bu nokta metnin asıl uyarısını çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Yaptıkları nankörlüğün bedeli bir zamanlar sahip oldukları o güvenle bolluğun tam tersiyle cezalandırılmak oluyor, açlık ve korku. E peki, madem böyle bir risk var, çözüm ne? İşte metin tam da bu noktada o kötü sondan kaçınmak için bize ahlaki bir pusula sunuyor. Çok net kurallar, bir nevi kılavuz. Şimdi buradaki ilginç nokta ne biliyor musunuz? Bu sadece bir yeme içme listesi değil. Helal ve haram ayrımı aslında çok daha geniş bir çerçeve sunuyor. Adil ve ahlaklı bir yaşam sürmek için hayatın her alanında kullanabileceğimiz temel bir yol haritası gibi düşünebilirsiniz. Buradaki can alıcı nokta şu, metin bu ilahi yasaları akla ve mantığa dayanmadığını söylediği insan icadı geleneklere bir düzeltme olarak sunuyor. Yani diyor ki bunlar sizin uydurduğunuz şeyler. Allah'a atfetmeyin, aklınızı kullanın. Peki insan yapımı gelenekler reddediliyorsa o zaman bu bahsettiğimiz ilahi pusulanın kaynağı ne? İşte metin tam da bu soruya cevap vererek kendi kökenini ve amacını açıklıyor. Bakın burada ilginç bir durum var. Bu kitap kendini sıfırdan yepyeni bir din olarak sunmuyor. Tam tersine Tevrat ve İncil gibi önceki vahiyleri de içeren kesintisiz bir ilahi rehberlik zincirinin son halkası olarak konumlandırıyor. Yani öncekileri doğruluyor, tasdik ediyor ve zamanla bozulmuş olabilecek esasları bir koruyucu gibi muhafaza ediyor.
Gördüğünüz gibi metin kendi rolünü çok net bir şekilde tanımlıyor. Ben uydurma bir söz değilim, öncekileri doğruluyorum, her şeyi açıklıyorum ve inananlar için bir rehberim diyor. Anlatı bu noktada bir vites değiştiriyor. Sadece ilahi kuralları açıklamaktan çıkıp, bu kuralları anlamada ve uygulamada insanın aklının ve iradesinin ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya başlıyor. Bu, dinleyiciye yani size doğrudan bir meydan okuma aslında. Diyor ki, çoğunluk yapıyor diye yanlışı seçme, kendi aklını kullan, pis ile temizi, iyi ile kötüyü ayırt et. Bu kadar açık. Ve bu çeşitlilik, yani farklı milletler, diller, renkler, bunlar bir tesadüf olarak görülmüyor. Aksine, insanlığın sınanması için özel olarak tasarlanmış bir arena, bir imtihan alanı olarak kabul ediliyor. Yani bütün bu çerçevenin bizi getirdiği yer şurası. Öylece oturup inanmak yetmiyor, aktif bir katılım gerekiyor. Hatta daha da ötesi, hayırlı işlerde adeta bir yarış içinde olmamız isteniyor. Ve böylece bizi üzerinde düşünmeye iten bir sonuca varıyoruz. Bu metin bize sadece bir dizi inanç sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda aklımızı kullanmamız ve bu dünyada iyilik için aktif bir şekilde, hatta birbiriyle yarışarak çabalamamız için zamana meydan okuyan bir çağrı yapıyor.